Evet sevgili seyirciler, bugünden itibaren yurdumuza çibili toplar giriş yaptı. Hiç kimse evlerinden dışarı çıkmasın. Herkes dikkatli olsun.
Aa gerçek mi? Buraya mı geliyorlar? Bize mi vuracaklar la? Şeyimize girerse annemgile söyleyeyim hemen. Anne!
Evet şimdi gittiler, çıkalım hadi. Aa, aa, telefonu da açık bırakmışlar. Hadi çıkalım. Aa. Evet tuvalete doğru gidelim. Haydi. Hadi banyodaki tuvalete doğru gidelim. Aa. Haydi bakalım. Şimdi gelmeden oraya saklanalım. Onlara sürpriz yapalım. <laughs> Ah, bura mı? Girelim, girelim. Evet. Evet girelim. Evet, hemen oraya saklanalım. Aa.
Baba! Anne!
Ne oldu?
Ne oldu kızım?
Ne oldu Fatma?
Haber! Haberlerde şey tuvalet var ya hani evimize gelmişti işte kovmuştuk. Onlar Türkiye'ye geliyormuş buraya.
Ne diyorsun?
Dışarı çıkmayacakmıştık.
Hadi git ya, öyle şey olamaz ya.
Ne diyorsun Fatma ya?
Her habere inanırsan.
Ya ya gerçek değildir belki Fatma.
Anne gerçek vallahi gerçek diyorlar. Her yerde gördüm.
Kızım her yerde.
Buraya doğru mu geliyorlarmış?
Evet.
Aa.
Bakayım kay... Oo, gerçekten konmuş bu ya.
Ya gerçekse Ahmet?
Bir bakalım mı?
Hadi bakalım gel.
Ay başım dönüyor.
Bir bakalım, gel bakalım, biz de bakalım. Geç bakalım.
Nerede gördün? Haberlerde.
Telefona bakıyordum en son.
Ha telefona herkes atar. Allah Allah.
Bak.
Nerede?
Dur.
Kapanmış mı?
Bak.
Hii.
Yok ya, bu ne ya? Evet sevgili seyirciler, Türkiye'ye jilibidoplar girmiştir.
Aa.
Herkes dikkat etsin.
Aa. Hii.
Kimse evlerinden çıkmasın.
Bak gerçek, yalan söylemiyorum.
Aa Ahmet.
Ya yürü ya.
Ya gerçek bak ne diyor telefonda.
Bir dışarı bakar güllük gülistanlık ya.
Ya bak muhabir ne söyledi görmedin mi?
Belki başka yere sal.
Haberler bu, haber haber.
Baş, belki başka yerlere.
Aa, siz böyle böyle her şeye inanırsanız.
Bak bak ay bombalar falan.
Aa,
Belki başka yere saldırıyorlar.
Bombalar falan atıyorlar ya.
Bak binalar var.
ben elimi yüzümü yıkamaya gidiyorum, gidin ya.
Bak.
Ya Ahmet iyi hadi inanmadı ya. Görüyor musun şunu? Hii, Allah'ım ya Rabbim ne yapacağız? Kapı pencereyi örtelim hemen. Fatma kapıları örtelim hadi. Ört anneciğim, koş balkonun kapısını ört. Ört orayı. Ört. Bakayım ben de pencereleri pencereler örtük mü?
Bay pencereyi hemen örtelim. Pencere açık kalmış. Evet.
İmdat, yardım edin.
Ne oldu?
Yardım edin.
Aa, Ahmet'in sesi geliyor.
Ne oldu baba?
Ahmet ne oldu? Ee, ne olmuş buna ya? Neden ses yaptı böyle?
Baba ne oldu?
Aa, Ahmet ne işin var senin burada böyle?
Skibidi tuvalet.
Aa, Ahmet yere düşmüş ya bu.
Bak bak anne tuvalet.
Ha, gerçekten ah, inanmadın Ahmet, gördün mü?
Çok pis kokuyor, çok pis kokuyorlar.
Ay şunun çirkinliklerine bak, gel Ahmet
Gel gel.
Gelemiyorum.
gel.
Ay. Dayağım da tuttu.
Ay orada seni bekliyor.
Ay, ay.
Ay kapıyı kapatıyorlar. Ay kapı kapandı.
Beni kurtarın.
Ah ne yapacağız şimdi ya?
Anne ben biliyorum ne yapacağımızı.
Ne yapacağız Fatma?
Anne bu topları atıyor patlıyor.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, yeni gördüm ya onları. Atalım mı? İşe yarar mı?
Yarar yarar bir tane deneyim.
Hadi bakalım dede. İnşallah giderler Fatma.
Beni tuvalete çekiyorlar. Beni tuvalete çekiyorlar.
Oo patladı.
Bir daha, bir daha.
Bakayım anne. Bakıyorum.
Bak bakalım gitmiş mi?
Gitmişler.
Aa gitmiş Ahmet gel.
Of, nasıl pis kokuyorlardı ya.
Keşke sifonu da çekseydin iyice gitseler. Fatma, Fatma bastı gitsinler.
Çek kızım. Bas kızım.
Hah. Tamam. Gittiler bak, inanmadın, görüyor musun Ahmet?
Vallahi inanmadık gerçektenmiş. Ay nasıl pis kokuyor.
Aa gördün mü?
Ay.
Bir şey oldu mu ya?
Ay. Ah. Fatma.
Şunu kapatın ya.
Fatma. Fatma.
Efendim.
Şu şuradan bir bak bakayım gitmişler mi?
Kızım gel de şunu kapat anneciğim gel.
Bir baksın önce. Oh.
Anneciğim kapat.
Haberleri aç kızım.
Haberler bitmiş.
Gitmiş mi?
Aç kızım haberleri. Tekrardan aç.
Gitmişler mi?
Evet sevgili seyirciler, şibidi topları Fatma uzaya gönderdi. Hepsini kovdu.
Aa.
Evet. Teşekkürler Fatma.
Aa Fatma haberleri çıkmışsın kız. Gitmişler oley. Pat.